Evet. Barfix'ini geliştirmek istiyorsan ve bir türlü geliştiremiyorsan, özellikle de hala belli bir yerde takılı kaldıysan ve bir türlü çekerken ellerinle barı düzgün tutamıyorsan, mesela hala şu seviyedeysen çekemiyorken daha bir tanesini bile çekemiyorsan, bu videoda sana nasıl barfix'ini geliştirebilirsin, adım adım yavaş yavaş neler yapabilirsin onun hakkında konuşuyor olacağım. Öncelikle eğer barı düzgün uzun süre tutamıyorsan yapabileceğin en iyi şey barfix çekmektense önce tutuş gücünü arttırmak. O da sadece barda asılarak geliştirebilirsin bunu. Başlangıçta 30 saniye ile başlayabilirsin. Veya 15 saniye yapabiliyorsan 15 saniye, daha fazla yapabiliyorsan daha fazla. Çünkü belli bir yerden sonra parmakların kayıyor ve gidiyor. Peki soracaksın, barı tutarken nasıl tutmalıyım? Böyle mi tutmalıyım yoksa baş parmağımla beraber tam kavramalı mıyım diye soracak olursan, baş parmağınla tam kavraman çok daha iyi olacaktır. Çünkü bir yandan işaret parmağını ve diğer parmaklarını baş parmağınla tutabileceğin için bu biraz daha sana avantaj sağlayacaktır barfix çekerken. O yüzden yapabileceğin en iyi şey baş parmağını işaret parmağından tutabilmek. Bu şekilde daha uzun süre durabilirsin eğer şu anda barfix çekebiliyorsan. Onun dışında eğer arttırmak istiyorsan lateral pull down yaparak geliştiremezsin barfix'ini. Daha çok barfix yaparak, lastikle barfix yaparak ya da sırtının orta core bölgesini geliştirerek şey yapabilirsin. Bunu sayılarını arttırabilirsin. O da nasıl? Core bölgesini sana göstereceğim. Tam sırtımızın ortasında bulunan bir bölge. Sırtımızın tam bu orta kısmını ne kadar çok aktive edersek barfix çekmemiz o kadar kolaylaşır. Bu core bölgesini, orta bölgesini nasıl çalışabilirsin? O da çok basit. Sanki barfix'e hazırlanıyormuşsun gibi kendi sırtını kasarak. Bu şekilde tam da kürek kemiğinin arasındaki core bölgeyi, core kası çalıştırmış oluyorsun. Bunu tekrar tekrar yaparak bir yandan barfix çekerkenki gücünü arttırabilirsin. Ve bir yandan yapabileceğin en basit şey ise barfix çekmeni arttırmak istiyorsan, normal kendini çekemiyorsan en başta sadece bara zıplayarak başlayabilirsin. O da çok basit. O da şöyle. Kendini yavaş yavaş indirebilirsin.
Kendini böyle yavaş yavaş indire indire yavaş yavaş bu kanat kasını güçlendirebilir ve ilerleyen safhalarda daha kolay bir şekilde çekebilirsin. Onun dışında barfix çekerken aktif olan bir diğer kaslarımız ise biceps. Biceps'i curl yaparak ya da barfix'in diğer şeklini çalışarak bicepsini geliştirebilirsin. Başlangıçta ben bu şekilde çok barfix çekiyordum ve bu epey bir katkı sağladı benim barfix'imin de gelişiminde. Bunu 5-10 tane yapabilirsin. 15 yaşımda ben en az bir 10 tane falan yapabiliyordum. Eminim sen de yapabiliyorsundur. Olmadı setleri arttırarak öyle de yapabilirsin. O da şöyle. Bunu yaparken bir yandan sırtını kasabilmen aynı şekilde kanatlarını geliştirecektir ve core bölgeni de geliştirecektir. Ama en iyi yapabileceğin şey ise bu harekette geliştirebileceğin en iyi şey ise bisepstir. O yüzden barfix çekerken en çok aktive olan yerlerden birisi de bisepsimizdir. Yani o hareketi sırtını şöyle kasarak yapmam. Bu şekilde yapabilirsin. Eğer imkanın varsa bir tane lastik bant alarak, ben hiçbir zaman lastik bantla çalışmadım ama ne kadar çok tekrar yaparsan o kadar rahat bir şekilde gelişebiliyor. Eğer ağırlığın varsa barbell row veya testere hareketi yapabilirsin. Onun dışında eğer şu anda 1 ila 5 tekrar arasında sıkışıp kaldıysan barfix'te yapabileceğin en iyi şey negatif bir şekilde olduğun yerde asılı kalabilmek. O da nasıl? Bu şekilde hiçbir tekrar yapmadan olduğun gibi asılmak barfix'ini bir yandan geliştirecektir. Böylelikle bunları çalışarak barfix tekrarını artırabilirsin. Eğer şu anda 5'in 10'un üstünde yapabiliyorsan yavaş yavaş ağırlık ekleyebilirsin. Ben şu anda 30 kilolarla 40 kilolarla yapabiliyorum. Onun yerine 2 kilo veya 5 kilo gibi bir ağırlık ekleyebiliyorsan çantana ya da ayak bileği ağırlığın varsa, ayakları bağlanan bir şeyin varsa, ağırlığın varsa onu bağlayabilirsin. O şekilde barfix çekmen senin tekrarlarını arttıracaktır. Onun dışında her gün yaparsan normal tükenişe kadar yapabildiğin sayılar kaçsa ona odaklanmalı ve her gün barfix çekebiliyor olman lazım. Ben her gün 100 barfix çekerim. Daha fazlasını yapabiliyorum ki hatta. Her gün durmadan tekrar yapabilmek seni yavaş yavaş arttıracaktır. Bu bir maraton, sprint yarışı değil. Eğer barfix hareketinde ustalaşırsan hem bir yandan omuzların genişler, bir yandan gerçekten istediğin o estetik üçgen vücudu elde edebilmen daha kolay olur. Yani daha ince belde ve daha geniş bir omuz elde edebilirsin. O yüzden yapabileceğin en iyi şey barfix ve onun yanında benim yaptığım gibi sadece şınav çekerek bu fiziği elde edebilirsin. O yüzden bu videodan bu kadar. Eğer bu videonun sana bir şey kattığını düşünüyorsan like at, abone ol. O zaman yarın görüşürüz.